Baba?
Gençler.
Baba bu araba nereden çıktı? Miras mı kondu?
<laughs> Miras değil oğlum. Hazine buldum, hazine.
Ne hazinesi ya?
Ya anlatması şimdi uzun sürer. Hazineyi buldum, götürüp devlete teslim ettim. Onlar da bana düşen payı verdiler. Niye? Ben haram yemem. Hadi atlayın sizi biraz gezdireyim.
Vallahi baba süper olur da. Sen şimdi anlat şu hazine nereden çıktı?
Ya dedim ya oğlum anlatması uzun sürer diye. Boş ver şimdi. Hadi atlayın gezdireyim sizi.
Ya bizim e, koşmamız gerekiyor.
Ya sen bunu bırak. Sen gel kızım. Hadi bırak o koşsun.
Baba?
E vallahi ben hayır diyemeyeceğim. Sen de koşmaya devam et.
Baba?
Hadi kızım. Ee, atla kızım. Görüşürüz.
Koş!